Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Goal Battle'ın ikinci bölümündeyiz. Ve bu bölümde arkadaşlar daha iyi şeyler yapmaya çalışacağız. Ve ilk önce arkadaşlar marketteki ücretsiz sandığımızı hemen açalım arkadaşlar. Şöyle sandık kısmına gidelim hemen. Buradan sandığımızı açalım hemen, atla diyorum arkadaşlar. 140 altın, bir elmas, bir alevli top, 1 çarpı 2 çarpı 1 çarpı x'te de kart verdi ücretsiz. Arkadaşlar bunu açmayacağım hemen. Şöyle tamamlandı diyor, topla diyelim arkadaşlar. 300 altın aldı. Hemen şöyle arkadaşlar takım diyor. Bakalım yükseltebiliyoruz mu arkadaşlar? Bunu yükseltemiyoruz bunu. Bunu da yükseltemiyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle maçımıza başlayalım. Umarım zor rakipler gelmez arkadaşlar. Zaten zor hiç gelmiyor ki. Bu Brawl Stars gibi değil arkadaşlar ama Brawl Stars'a bayağı benziyor. Hemen şöyle bakalım. Oo, karşıdaki arkadaşımız Türkmüş arkadaşlar. Hemen şöyle maça başlayalım. Şöyle pas, pas ve şut. Şut atamadık. Şut ve gol ve emojimizi bastık arkadaşlar. Hemen şöyle şundan pası. Oy. Hemen şöyle yine mi? Pas. Pas. Ya yine mi? Hayır hayır arkadaşlar, hayır. Hayır. Pas. Şut. Yine gol değil arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar ne yapıyor? Hemen şöyle. Hayır arkadaşlar. Hayır. Pas. Gol. Değil yine. Arkadaşlar maçımız biraz zorlu geçiyor. Ve gol arkadaşlar. Gol gol. Hemen emojimi bastık arkadaşlar. Hemen şöyle şöyle. Saldır saldır. Hamle. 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 Şut. Yine gol değil. Pas. Pas. Aa, pasımızı bu sefer tutamadık arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapıyor? Hemen şöyle arkadaşlar. Pas. Pas, şut. Oy, şut ve gol. Emojimizi bastık arkadaşlar tekrardan. 16 saniye var. Bakalım gol atabileceğiz mi tekrardan arkadaşlar? Umarım gol atarız. Hemen şöyle şuna da pasımızı yedirelim mi? Yediremedik. Hemen şöyle şuna bir şöyle hamlemizi yapalım mı arkadaşlar? Düşürdük. Düşürdü bizi. Helal lan. Kazandık arkadaşlar. Kazandık. Ve niye bizimki daha az artık? Arkadaşlar şöyle 14. sıraya girdik tekrar amatörlükte. Hemen şöyle ama ana menümüze dönelim arkadaşlar. Hemen dönebilsek. Hazır diyor da. Ne hazır diyor bu? Ha, yeni arenaya geçmişiz arkadaşlar. Oha. Yeni oyuncuların kilidini mi açtık? Ne, ben anlamadım.
Oha. Hemen şöyle arkadaşlar. Menümüze dönüyoruz. Hemen şöyle. Hayır. Tabii ki. Tabii ki bunu da açmayacağım arkadaşlar. Şöyle takım diyoruz arkadaşlar. O arkadaşlar bunlar da açıldı sanki. Yok açılmamış ya. Hemen şöyle arkadaşlar bunlar da tamam. Şöyle görevlerimize bakıyoruz arkadaşlar. Topla diyor. 5 pas topla demiş arkadaşlar. Yeni güçler diyor. Burada aslında yeni bir güç yok ama şöyleymiş. Oha 25.000 altın arkadaşlar. Yuh ya. Ya oyun çıldırıyor arkadaşlar. Gerçekten oyun çıldırıyor ya gerçekten. Hemen şöyle tekrar maçımıza başlayalım. Oo karşıya bu sefer zorlu bir rakip gelmiş derken aslında pek zorlu değilmiş arkadaşlar. Yeneriz ya bence. Ben inanıyorum bize arkadaşlar. Hemen şöyle şöyle pas. Anam pasımızı tutturamadık arkadaşlar. Değiş. Değiş. Şöyle pas. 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 Şut ve gol değil. Şut gol. Gol gol gol. Hemen şöyle arkadaşlar tekrar şuradan. Oha tekli oluyordu arkadaşlar. Hayır hayır. Ya arkadaşlar yuh. Değiş. Hemen şöyle değiş. Koş koş koş. Ne yapıyor bunlar arkadaşlar ya? Hadi evet evet. Lan. Değiş. Evet. Hayır. Ah be. Oy gol arkadaşlar. 2-0. Hemen şöyle bastı. Paslaşmaları iyi. Onun hakkını vermek lazım. Şöyle koştur da koştur da koştur koştur koştur. Şöyle değiştir diyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle pas, şut ve pas, pas, pas yapamadık arkadaşlar. Değiş. Oha! Arkadaşlar. Ulan şimdi yandınız lan siz. Anam bu sefer basamadık arkadaşlar ya. Alevli şuta basmıştım arkadaşlar, bu sefer olmadı. Hadi. Gidiyoruz. Pas. Şut. Olmadı. Bu sefer takım biraz zorlu çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hadi. Oo, ucu ucuna arkadaşlar. Hayır, gol yedik arkadaşlar. Gol yedik. Yine de şu emojimizi bastık arkadaşlar. Hadi. Oy gol gol gol. Tekrar emojimizi bastık arkadaşlar. Ve kazandık. Ve arkadaşlar kazandık tekrardan. 3-1 ama iyi oynadı karşı takımda. Ve 5. sıraya geçtik arkadaşlar. Ve hemen maçımızdan çıkıyoruz.
Hemen şöyle şöyle çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika geleceğim hemen. Bir dakika. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.